3000'e doğru gidelim arkadaşlar. 2597'deyiz bakalım.
Beyler ben atlatıyorum.
Ahmet atlatıyor arkadaşlar. Dikkat edin. <laughs> Ha, Arda herkes yukarı gelecek. Arda.
İşte yukarıdan ayrı atlatıyor ya.
Ahmet'le biz değil, beraber değiliz oğlum. Herkes yukarı geliyor. Sıkıntı yok.
Abi nereye nereye nereye?
Bilmiyorum.
Benim yere gidelim mi? Benim yere.
Tam senin yere gidelim hadi. Tepe.
Ama
Silah silah.
burada.
Abi şaka gibi. O kadar yer geziyorum. Bir tane silah gelmedi lan.
Arda aşağıda adam var.
Silah bulunca da adam gelmez ki abi.
Abi bizon var burada.
Tamam aldım ben silah. Sıkıntı yok.
Oynuyor muyuz Arda şuraya?
Abi direkt inmeyin aşağıya. Direkt inmeyin aşağıya. Bir sakin olun.
Lan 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 düştüm.
Ben de düştüm.
Canı yok.
Baydım.
Basma basma.
Ya abi atmasan alıyordum adamı ha.
Abi siz bu çiftlikayı çok uyuyordunuz. Mermi atamadım.
Tamam.
Abi kim nerede bana bomba atıyor arkadaş?
Bana oynuyorlar.
Böyle bir şey var mı ya?
Oğlum sen nasıl görünmüyor oradan beni? Abi bu tarafa gelin.
Tam oynayamaz. Ben bakıyorum ona.
Oyna. Bir numara, iki numara.
Ben de iki kişi var burada.
Arda molotof var içeri.
Bana oynuyorlar. Bana oynuyorlar.
Arda bekle. Arda bekle.
Tamam abi. Ben attım abi, ben attım. Lan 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 Uğur abi ne yaptın ha? <laughs>
Oğlum bana da geldi. Bana da geldi.
Adamı baydım. <laughs> Seni bizi alıyordu lan. Abi ben enerji basıyorum. Kit yok.
Adam var.
Bir kişi daha var abi burada. Abi orada bir kişi daha var.
Aldım onu.
İçeride.
Ben de adam var.
Arkadaşlar Mehmet abi de adam var hadi.
Geliyoruz abi.
İki kişi.
Şu M7'yi alayım, mermim yok.
Oynadılar.
Biri gitti abi. Biri yukarıda.
Yukarıda.
Bomba atıyorum. Ha bomba atıyorum. Abi çık oradan girme, bomba attım buna iki tane.
Tamam aldım ben onu, aldım, rahat ol.
Burada adam var abi. Tamam biri baygın.
Daha var mı? Var.
Tamam iki baygın.
Aldın. Tam bitti. Alan bitti bitti. Güzel temiz.
Abi burayı
Arkadaşlar ghost atamayınca bakın oyun böyle oluyor, anladın mı?
temizlediniz mi orayı?
Burası temizlendi.
Biz de burayı temizledik.
Helal olsun sana.
Adamsın lan Ahmet.
Rahat ol, ben varım de.
Aha 8x AVM.
Kanka 8x'i bana bir bırakın.
Ufuk abi daha, Ufuk abi daha der misin?
Kim aldıysa.
Abi spreylik silah yok ya. M4 falan yok buralar.
M4 de bulamadık ya.
Ben de bulamadım. DP var ya.
Abi M4'ü ben buldum.
Çanta hemen doluyor, ben anlamadım.
Abi bir anormallik var o işte ya. Ben anlamadım. Ben de anlamadım. Çantanın...
Sis var, molotof var, onları attım ya.
Ya sis burada şu an çok işe yarıyor. O yüzden atamıyorum ben.
Bende iki tane var abi.
Şu an bende AVM olduğu için.
Aa bıçak buldum da. Çıktım abi ben.
Sen bıçak buldun mu?
Bıçak buldum da taş yok.
Taş var bende. Ben aldım galiba taşı. Ben gideyim şunu geliştireyim ya.
Çıktım ben ya vallahi ben.
Tamam siz çıkın. Sizin duruma göre de ben geleceğim aşağı hadi.
Ben nereye gitsem ya?
OT'ye bas hızlan.
Bak ben gidiyorum.
Diyorsun. Abi süre dolabilir, buradan çıkacağız.
Ben mermi topluyorum.
Oğlum bak.
Süre mi?
Yok lan süre dolamaz. Daha 2 saniyesi var.
Şu çanı alayım çanı. Ben mermi bakıyorum da.
Arda gelsin şöyle bir gezdirim gel.
Tam alacağım ya.
Abi adam atladı.
Aha.
Tamam biri baygın. Tepede tepede üstte üstte.
Tam nerede?
Abi diğeri nerede?
Ahmet beni ghostla, vurduğun zaman çekme, tamam mı?
Abi benim baydığım adam yok Ufuk abi.
Ben çok korkuyorum.
Çatıda mı içeride mi?
Aha arkada da adam var.
Arkada var.
Abi
O baygın tepe baydı. O baygın.
hangi tepe? Tepeyi söyle bana.
Ufuk abi çık.
Tepeyi söyle bana.
Ufuk abi.
Çatı.
Ufuk abi çık.
Ne istiyorsunuz? Söyleyin hadi.
Adam şurada lan adam.
Patlattı onu tam.
Sakin olalım.
Beyler daha adam var mı burada?
Yok yok bitti.
Abi ben burada 5 kişi aldım ya.
Helal sana.
Kaç kişi atladı buraya anasını satayım. İyi ki bir hissediyoruz dedim ha.
Kurtardım ya.
Bir yeri savunacak yere girmemiz lazım.
Deve. Arda deve var arkanda sağında.
Bende de var abi.
Gel Arda beni al.
Artık. Nereye gideyim abi?
Git sal işte, devam et.
Yapmaya gidiyorum.
Abi bana öyle deme ha. Bana öyle dersen ben adamın içine götürürüm.
Seninle.
Etkinlikte bir kişi var oyna.
3 müydü siz girdiğinizde abi? Evet bomba atıyorlar.
Aa bomba da var.
Üçtü.
Abi bombayı kime atıyor burası? Evet 3 burası şu an. Arda gel.
Abi.
Kapıdan gir.
Arda burada gel.
Dur abi bir saniye.
Çıkarma.
Bir saniye bekle.
Çıkarma. Çıkarma.
Araba geldi.
Bak, bak geri geri T T. T basarsan canın olacak.
Onun kaldırmasını alalım.
Abi başka adam geldi.
Bir araba daha geldi.
Ya.
Arkadan geliyor. Arkaya geldi.
Bak ben sana söyledim.
Buğra başka adam var.
Tamam tamam buradayım ben. Arkadan dolanıyor araba. Volkanmış o ya. Volkancığım kusura bakma canım benim. Burada. Oğlum pompalısı var, oynayın.
Bekle bekle.
Ben abi.
Tamam dur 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 bunu.
Abi badel.
Aa!
Oo.
Bab şap. Ne oldu lan tokat?
AB'de.
Buna bu yakıştı arkadaşlar şu anda. Yani beni ghostlayıp da buraya bir daha gelme. Seni bir daha almayacağım arkadaşım. Tamam seni bir daha almayacağım.
Abi fight tepede dönüyor.
Ya yok.
Bravo.
Dur ben kendimi tutayım.
6x atın ya. Vuramıyorum ki adamı.
Abi arkamız geldi. Arka geldi.
Tamam şura dolu, bir dakika.
Ben baygın abi.
Ne tokat? Tokat mı?
Yat aşağı yat.
Ne oldu lan tokat?
Bu arkadaş bundan sonra oynamayacak arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Abi ya. Vallahi bir mermi kıtlığı var ya.
Nereye sıkıyorsunuz abi?
Ahmet ne oldu? Ahmet kurtar kendini bak, bir daha çekmeyeceğim seni.
Abi benim bura var.
Abi bir kişi var abi burada.
Abi. Buradan oynuyorlar destek.
Geldim oraya. Geldim.
Tepedeler.
Biraz
Tepede derken?
Ben varım sadece.
bekle ya. 5 saniyede yetişir.
Yeter gittim.
Sıçayım.
Sağımdan duvar dışından geliyor, bir de hemen önündeki duvar var.
Çika çikça.
Awesome.
Bak Uğur abin oynayınca böyle oluyor. Benle oynayınca böyle oluyor kardeş. Eline koluna sağlık.
Bunun yeri
Arkadaşlar benim hard modumu açtırdınız, tamam mı?
artık kılıç oynuyor babam. Dikkat edin.
Arkadaşlar o Yusuf oynamayacak.
Oha.
Bir daha gelmesin. Gerçekten özür kabul etmiyorum bundan sonra. Kimsenin özrünü kabul etmeyeceğim. Hata yapmayın. Küfür yok. Dalga geçmek yok.
Ne yaptı?
Saçma sapan yorum atmak yok. Kimseyi aşağılamak yok. Bunlara dikkat etmeyen arkadaşlar.
Abi kılıcı kullansana.
Bravo sen neredesin?
Ahmet bak sizi iki defa baydım. Çıkın oğlum buradan. Ne işiniz var biz oynuyorsunuz?
Abi araba geldi.
Küfür mü ediyor lan bu?
Takladan arabaya binmiş adam.
Gidiyor gidiyor.
Ha bizden. Gel şurada çıkayım.
Oğlum bunun kaldırması var. Bunun kaldırmasını alın gelin.
Abi alsan Mehmet abi.
Watch out!
Çok işte var kalır.
Bende var var.
Aha. 21 ensar.
Ben gidiyorum ha.
Ben birinin kilini çektim de.
Aha aldı.
Ya Uğur abi bayma ya.
Bir daha görünme bize.
Ahmetciğim.
Abi biz eğlenin biz diyordum. Ben tam gidiyordum baymayın bitirmeyin lan.
Ahmet.
<laughs> Ahmet seni iki defa
Vallahi ben çekmişim bir tane.
Ben gidiyorum tam deve 2 numara geldi. 2 numara.
Haydi.
ama git.
Lan 2 numara.
<laughs>
Burada adam var adam.
Abi nerede var? Burada nerede?
Abi adam var.
Ne tarafta abi?
Abi bilmiyorum, ses kas ses kas.
İçeri adam girdi.
2 numara.
Abi pompalıyı bırakın. Bak Tomen sevmiyor bu pompalıyı. Tomen pompalıya böyle oynayacaksın kanka. Ahmet kurtardılar mı lan seni?
La havle.
Ahmet yine mi kurtarıldın? Burada şok cihazı var.
Abi bırakmadı. Adam
Gelin alın bunu.
Bu senin
deve deve.
Ana benim şok cihazım yok.
baban
Çok cıvazı dışarıda var dışarıda.
Deve mi? Abi 3 kişiyiz burada. Kim çıktı buradan? Çıkarken söyleyin abicim ya. Tamam burada deve var. Arda gel.
Bizim devemiz nerede abi?
Burada burada.
Alana 700 metre var oradan şu anda.
Mehmet abi deven var mı?
Var.
Bas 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 bas.
Tamam Mehmet abi. Zaten şey yapamıyor, seni alamıyoruz ama deve çanı bırakırdım.
Neyse ben şu an deveyi çıkaramıyorum.
Boş ver.
Niye Mehmet abi?
Arabaya gidiyorum.
Sayı 17.
Adam var Ufuk. Evlerde adam var. Evlerde evlerde.
Abi bas ya. <laughs> Bas bas, adam görünce dayanamıyorum.
Kırmızı bıçak.
Abi bombadayım, bir saniye. Bir saniye.
Abi girme, bomba attım oraya. Girme.
Ardaki
Aa, benim babam.
Sen rahat ol aslanım. Sen rahat ol rahat. Yargı modunu açtırdılar bize. Şu bıçağı kullanmıyordum.
Abi şurada deve var. Tepe var.
Tövbeliydim, bıçak kullanıyorum artık. Kanka deve sesi kimden? Ufuk'tan mı?
Anlam. Çevreyi geziyorum yine.
Adam görün adam.
şurası alan mı?
Abi adam yılanlıyorlar.
Nerede lan?
Ana.
Nerede? <laughs>
Direkt bitti.
Şurada şurada öldü.
Çektin mi onu?
Nasıl çektim
Çekti
Direkt bitti.
direkt öldü.
bitti.
Adam nasıl yılanlıyormuş lan?
Abi ben şu an alan dışında dolanıyorum sınırda.
8 kişi kalmış ya.
Aa deve geliyor.
Ses yok.
İzleyin bakacağız.
Ana biri bana sıkıyor. Abi nerede bu?
Sakın işaret at.
Ben bilmiyorum ki nerede.
Abi işaret atsanız ona göre gelsem ben de.
Önümde.
Olur abi.
Aa.
Awesome.
Ben gezdim gezdim hala adam göremedim ya lan.
Abi kasıyor. Kasıyor. Kafa atacaklar galiba. Dörtlü ekip kaldı mı acaba? Aa deve geldi geldi geldi.
Aa deve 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 deve. Allah.
Kaçtı.
Yok kaçmadı.
O tarafa da kaçtı.
Abi ya. Burada biri var abi.
Watch out!
Önde.
Marked a location.
Dur ben geleceğim abi, abi gelme gelme gelme, eve gir. Gel abi gel gel.
Beklesin. Paşam bekle bekle.
Help!
Dur abi şurada da adam.
Ya oğlum nereden sıkıyor bu bana VSS'de ya?
Şurada.
Watch out! Watch out!
Lan nereden sıkıyor bu?
Abi VSS belli etmez ki.
Ay ben sizin VSS'iniz var ya.
Awesome.
Ufuk sen kendi kaşındın yavrum. Sen niye gittin ki buradan? Yani ekip oyunu diyoruz.
Awesome.
Tamam birazcık dolandın gittin. Kime gittin sen?
Şurayla.
Tamam susturucuyla da senin gitmemen gerekiyordu buradan o kadar uzağa.
Açı aldım önündekilere sizin.
Hı.
Ha şurada şurada adamlar var.
Marked a location.
Önde bir ses var, ben mi yanlış gördüm?
Abi yakında adam vardı ya.
Yakındaki adam vurdum ben.
Baygın baygın baygın.
O AVM'ydi benden. Oynayalım mı lan onlara? Bak benim bir tane baygın gitti gitti gitti.
Abi oynayalım da. Evet.
Tamam Ahmetler muhtemelen en az ikiler.
Aha baygın zaten.
Onları tepeye gidiyorum ben.
Bak Ahmet gitti.
Abi gel. Nerede baydın abi onları?
Tepe tepe yöne tepe.
Burada sislediler.
Aa burada burada.
Biri şurada.
Dur ezeceğim ezeceğim.
Marked a location.
Yola.
Keşke inmeyeydim ha.
Biri şurada.
Marked a location.
P90'ları varmış.
Teşekkür.
Abi nasıl düşmez ya?
Lan lan.
Ne?
Aa abi başka ekip başka ekip.
Vur sisle bizi.
Allah'ım ya yeleğim yok ya, tek yiyorum abi.
Adam bir ses sıkıyor.
Ah öldü Ahmet. Ahmet'i kaldırıklar ya.
Bak bu bir yere yapmış, tamam mı?
Awesome.
Bir ses sıkıyor.
Gençler o VSS skanı da biz alacağız birazdan. Bekleyin bekleyin, rahat olun.
Help!
Ha onu ya Allah'ım ya. Bir de çık ya, bu VSS nerede?
Lan. Bak
Kabiyle bu
Of yat
X bu arkadan
vurdu bu yüksek bir yerde.
aşağı yat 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 yat.
Yok VSS'i bilmiyorum şu anda, o kaldı. Mehmet abi alana gel, ben de tarafa.
Bana bana sıkıyor bana.
Onu çektim öldüm ya.
Hile o ya.
şu
Help!
Nasıl oğlum bu göstermiyor kendini.
yerlerde yatıyor bak. Nereden sıktı Mehmet abi?
Evet abi hile mi acaba?
Help!
Abi yok yok.
Yok abi ya.
O karşıda bir yerde ama ben de orada çektim.
Bu banyolardan birinde. Nerede?
Burada dur abi.
Öyle yapacağız.
Ya niye AVM'yi bıraktın?
Şu tarafta değil zaten. Şu önümdeki tepede o ya. Solumda da yoktu. Bir yerini bir belli etsin.
Abi sağdan ses geldi.
Geldi Uğur, ses geldi karşıdan. Önde sağda ağacın orada.
O da attı.
Öndeki ağaçta sağda.
Evet.
Oradan ses geldi.
Gitmedi.
Orada orada. Nerede? Bak orada.
Aa, abi. Kaskı kalmadı ki adamın. Abi Uzi'yi al bence. Uzi.
Ya o mümkün değil yani. O kadar vurma olur mu ya?
Awesome.
VSS de gözünü seveyim ya.
Awesome. Awesome. We are number one.
Neyse güzel bir oyundu. Elinize kolunuza sağlık. Kill sayımız toplamda ne?
O iyi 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 iyi.
Ben kill alamadım ya. Fazla 3 bende.
İki bende.
Arkadaşlar o 3198 hasar bende.
Bende de 10 var.
1600 hasar Arda'da var. 10, 29, 32, 34, 34.
29, 30, 31, 32, 30, 34.
34 güzel.
34.